Evlilik bağı. Kadın eşiyle evlilik hayatlarının gidişatıyla ilgili konuşuyordu. Bir anda kadının ağzından dökülen kötü sözlerle konuşma yerini tartışmaya bıraktı. Kadın tatlı dilin ne kadar önemli olup kötü sözünde bir o kadar tehlikeli olduğunu anlayamamıştı. Tartışma sırasında kadın adama boşanmak istediğini söyledi aniden. Adam öfkelenerek cebinden bir kağıt çıkarıp şu sözleri karaladı. Evet, ben falancanın oğlu falancayım. Evet, ben akıl ve irademle tekit ediyorum ki eşimi yanımda istiyor ve ondan boşanmak istemiyorum. Şartlar ne olursa olsun, o bana ne yaparsa yapsın, ömrüm boyunca ona tutunmak istiyorum. Ve asla ondan başka biriyle evlenmek istemiyorum. O sonsuza kadar benim eşimdir. Adam kağıdı zarfa koyup eşine verdi ve kadına hiçbir şey hissettirmeden öfkeli bir şekilde evden çıkıp gitti. Her şey olup bitti ve kadın kağıtta ne yazdığını bilmiyordu. Yaptığı hatadan ve boşanma lafzını aceleyle dile getirdiğinden suçlu hissediyordu kendini. Kadın bir çıkmazın içindeydi. Nereye gidecekti, ne diyecekti, nasıl boşanacaktı? Bu sorular kafasında dolanırken ne yapacağını şaşırmış haldeydi. Adam aniden eve geldi ve eşine tek laf etmeden hızlıca yatak odasına girdi. Hemen ardından kadın gelerek kapıyı tıklattı. Adam oldukça öfkeli ve yüksek bir sesle "Ne istiyorsun?" dedi. Kadın çekinerek kısık bir sesle "Yalvarırım, kapıyı aç, önce bir konuşalım. Sonra ne yapacağına karar verirsin" dedi. Adam bir müddet düşündükten sonra kapıyı açtı. Eşi oldukça üzgün görünüyordu. Yaptığı şeyden pişmanlık duyduğunu ve bu konuyu bir hocaya sormasını istedi adamdan. Söylediklerimi kasıtlı olarak söylemedim diyordu üzgün bir halde. Adam, pişman ve olanlar için üzgün müsün diye karşılık verdi. Kadın sessizce, evet, Allah'a yemin ederim ki ben söylediklerimi kasıtlı söylemedim. Olanlar için çok pişmanım dedi. Sonra adam eşinden zarfı açıp içindekine bakmasını ve ona göre karar vermelerini istedi.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Kadın zarfı açtığında gördüklerine inanamadı. Kağıdı okurken sevinç doluydu. Eşine yaklaştı, ağlayarak ellerini öptü. Gözlerinden yaşlar süzülürken bir tanecik kötü sözle az kalsın hayatım bitecekti. Ama senin mektubunda yazdığın güzel sözlerde hayata yeniden gözlerimi açtım.
Allah'a yemin olsun ki yüce bir dinimiz var. Çünkü evlilik bağını erkeğin eline vermiş. Eğer benim elime verseydi seni 20 kere boşamıştım dedi. Adam eşine şöyle dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Güzel söz sadakadır.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Selma, Edebiyat Fakültesinden mezun olmasına az bir vakit kala kendisinden bir sene önde olan erkek arkadaşıyla kimseye haber vermeden imam nikahıyla evlendi. Fakat evlendiği kişi üniversiteyi yeni bitirdiğinden evlilik için maddi olarak hazır değildi. Bir ev kuracak parası yoktu. İmam nikahından 2 yıl sonra eşi yüreğini ferahlatacak bir haberle geldi. Sorunları hallolacaktı sonunda. Eşi 2 hafta sonra yurt dışına çalışmak için çıkacak, para kazanıp döndüğünde de düğünlerini yapacaklardı. Bunun sevinciyle o günün gecesini bir otelde beraber geçirdiler. Bu gece sevgi dolu bir veda olmuştu ikisi için de. Genç adam yolculuğa çıktı. 2 ay geçmiş, Selma mezun olmuştu. Karnındaki bebeği de artık hareketlenmeye başlamıştı. Elinde diploma, karnında bebeğiyle öylece kalmıştı. Eşi uçağa binip yurt dışına gittiğinden beri Selma için günler geçmiyordu sanki. Ne bir adres yollamıştı ne de vaat ettiği gibi onu yanına çağırmıştı. Kendi ailesi bile nerede olduğunu bilmiyordu. Tamamen kayıplara karışmıştı. Günler geçiyor, karnı büyüyordu. Bu utancı nasıl taşıyacaktı? Selma ne yapacağını şaşırmış bir halde öylece kaldı. Öyle bir durumdaydı ki hiçbir çıkar yol bulamıyordu. Önünde tek çıkar yol vardı, o da bebeği düşürmek. Bir doktora gidip bebeği aldıramazdı, İnsanlar öğrenirdi. Bu yüzden kendisi düşürmeye karar verdi. Kendi çabalarıyla bebeği düşürmeyi başardı fakat kanamasını durduramadı ve kendi evinde evliliğinden habersiz olan anne babasının önünde ruhunu teslim etti. Onlardan her şeyi gizlemişti. Ölümünün ardından anne babasına tek bıraktığı şey imam nikahıyla evlenmiş bile olsa utançtan başka bir şey değildi.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.